Ölmeden önce uyanmayı, dini müslamı öğrenmeyi nasip eylesin.
Amin.
Bunu niye dedim? Beyitle başlayacağız. Beyitle bu iş anlaşılır inşallah. İşit, gel dinle. Küntü kenzen mahfiye hadisi kutsi vardı. Allah-u Teala gizli bir hazineydi. Tanımak, bilmek istedi. Ruhlar aleminde elestu rabbikum hitabıyla biz ya Rabbi sana iman ettik. Dedik, ruhlarımız iman etti, bu var. Ha, bu varken dünyaya geldikten sonra kaytarmaya gerek yok. Tamam. Bu remizden murat vuslattır ecen. Burada remizden Mevla'ya ulaşmaktır. Ruhul Furkan tefsirine geçiyor. Bir mürşidi kamil bulduktan sonra vazife yapacak ve Mevla'ya vasıl olacak diyor. Vuslat ancak o şekilde. Bilindi bunca hikmet, bunca irfan. Hikmetler, ince işler. İlimler bilindi. Bunca irfan. Mevla Teala bilme işi bilindi. Bize vuslat için yol oldu Kur'an. Bizim için vasıl olmak şey nedir? Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Biz Kur'an-ı Azimüşşan'ın Elhamdülillah Rabbil Aleminden minel cinneti ve nas. Bilsek de manası bilmesek de her şeyi iman ettik. Şu anda Allah korusun elfazı küfür, dinden çıkma, mürtet daha şeysi açıkça gavur, kafir olmak moda oldu arkadaşlar. Allah muhafaza. Bak söylüyorum. Ancak işte bu ilim meclisine katılacaksın ki bu akşam neler var. Geçen hafta hatırıma gelmedi. Bugün hatırıma geldi sohbette. Allahümme inni e'udhu bike min en üşrike şey'en ve ene a'lem ve estağfiruke ve etûbü ileyh diye şey var. Küfürden, şirkten koruma duası var. Sabah akşam okunacak bu. Müslümanlar niye bu kadar rahatsız? İslam yaşanmıyor. Ya biz Müslümanız hocam ama İslam'ı yaşamıyoruz. Dini mübin İslam elden niçin gitti? Amelsizlik yüzünden. Bunu hepsi herkes dahil. O yüzden dünyadayken veselu ehle zikri in kuntum la ta'lemun. Eğer bilmiyorsanız bu ayet Kur'an-ı Kerim'de iki yerde geçer. Veselu sorun. Sual edin. Öğrenin. İn kuntum la ta'lemun. Kimi? Ehli zikri. Zikir ehline. Bu işi bilen ahiret ulemasına, yani fetvaya değil takvaya bakacak şekilde olan ulemaya sorun. İn kuntum la ta'lemun. Şayet bilmiyorsanız. Başka bir ayette hiç bilenlerle bilmeyen bir olur mu? Bu yüzden lazım. Bize vuslat için yol oldu Kur'an. Yarın ahiret. Şimdi dünyadayken hocaya sorman lazım. Bugün Mızrak İlm Mahalle Okulu talebelerle. Diyor ki orada cennetin yedi sekiz tane cennet var, sekiz cennet var, hepsini ismini saydıktan sonra Allah-u Teala müminleri cennete koyduktan sonra oradayken soracak. Kullarım daha bir şey istiyor musunuz? Hani yemekten sonra efendim daha bir şey alır mısınız? Tatlı falan yer misiniz? Hani derler ya böyle soruyor ya garson. Soruyor. Allah-u Teala soruyor kullarına. Kendi yaratmış olduğu kullarını cennete soracak. Kullarım daha benden bir şey istiyor musunuz? Ya Rabbi daha ne isteyelim? Mızraklı İlm Mahalli ibaresi.
Allah-u Teala buyuracak ki gidin aranızda ulema, alimler, hocalar var. Cennette oluyor bu mesele. Onlara sorun bakalım. Yine orada hoca lazım. Dünyada lazım olduğu gibi orada ulemaya soracak. Allah-u Teala sorduracak. Siz cennete girdiniz, bu kadar nimetleri gördünüz, o kadar nimetler var. Herkes tamam gevşeme oldu. Yok. Asıl biz siz cennete neye girdik? İlahi ente maksudi ve ridake matlubi. Bu. Ha böyleyken ulema diyecek ki biz buraya niye geldik? Mevla'nın cemali istemiyor muyduk? Adamın bir tanesi bazen bizde de oluyor. Hocadan şikayetleniyorlar. Bir hoca abim öyle dedi. Hocam birisi çok sohbet, sohbet hep dedi. Hep aynı şeyi anlatıyor. Bir değişik bir şey anlatmıyor dedi. Tamam mı? Niye? Bu e, Risale-i Kutsiyye Beytini okuyoruz ya. Cemali ba kemale seyredelim. Her sohbet onu söylüyor diyor ya. <laughs> Bunu ezberlemiş. Aslında ona manasını vermek gerekir. Hep aynı şeyi anlatıyor diyor. Ulemaya soracaklar. O da Allah bize demedi mi? Vermedi mi cennette Mevla'nın cemali var? O olacak. Mevla'nın cemali istiyorum. Ya Rabbi biz unuttuk. Biz senin cemalini istiyoruz diyecek. Allah Teala kendini mekandan münezzeh olduğu halde cemalini gösterecek. Bize vuslat için yol oldu Kur'an. Kur'ansız bir iş olmaz. Yani bu kadar etrafta kargaşa, bozukluk, bela, musibet, bombalama, öldürme, tamam mı? Oluyorsa Kur'ansızlıktan oluyor. Başka bir şey değil. Hava çok sıcak içeride. Açık kalsın. Tamam. Kur'an lazım. Osmanlı olsaydı bu katiller olur muydu? Ya. Bakmak lazım. Bak bu mızraklı ilmihal altı yüz sene Osmanlı medresine okutulmuş. E şu anda millet okusun diye insanlar cahil kaldı. Bir tarafını Osmanlıcası yazılıyor, bir tarafını Türkçesi yazılıyor. Okunsun yeter ki. Millet eline alıp okumuyor. Arkadaşlar Allah için şu internete bakmayalım ya. Bakmayalım. Niye? Çoğu haber yalan. Başka bir şey değil. Milleti kandırıyorlar. Ama aldanıyor insanlar. Hakikaten. Ne kadar efendim teknoloji gelişse de gene biz aslımız üzerine, gene kitapta okumak gerekiyor. Gene bak bu asılda sohbette bulunmak gerekiyor. Tamam? İlim meclisinde gene aslımızı korumaya mecburuz. Ya bunu çekim yapıyor arkadaşlar. Dinleyemeyen, gelemeyen bazı arkadaşlar var. Adam öğrenci başka yerde. Tam gelecek hocam gelsem dedi sohbete. Sohbet bitmiş olacak dedi. Tamam. O için onun başka bir şey değil yani. Ona istifade edebiliyoruz tabii ki. Bize vuslat için, Mevla'ya vasıl olmak için Kur'an her şeyiyle, her emriyle. Allah muhafaza bir insan dinden çıksa, murted olsa yani dinsiz oldu. Dinden çıktı. Tecdid-i iman, tecdid-i nikah gerekir. Tamam. Tecdid-i iman, tecdid-i nikah gerekir. O yüzden küfürden, şirkten korunmak için okumak lazım. Ve cehaletten geçeceğiz. Son beyte geldik ibare. Bize vuslat için yol oldu Kur'an. Mevla'ya vasıl Kur'an'a bakacağız.
Ay efendim Mevla'ya vasıl olmak için ayet var mı? Vebtegu ileyhil vesile. Maide otuz beşinci ayet. Sen Selefi, Vehhabi adamı istediğin kadar ayet hadis oku. Kabul etmez. Niye? Benim kafamda böyle bir düzen var diyor. Okulların bazıları okullarda çocuklara Tanrı, felsefe yanlış yapabilir. Abdülhamit'ten yanlıştı. Bak takip et ya. Takip et bakalım. Tarihi yok ama düzgün, yalan olmayan kitapların tarihi yok. Bize vuslat için yol oldu Kur'an. Kur'an'ı öğrenmeye, yaşamaya Allah cümlemize nasip etsin inşallah. Sevmeye, ilk önce okumaya arkadaşlar. Cehaletten geç, o bakka gidelim. Bu cehaletten geç. Cahillik başımıza bela. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri rüyasında Mevla e, gördü ki, Mevla'yı gördü ve dedi ki keyfet tarikun ya Rabbi sana nasıl, nasıl ulaşacağım dedi. Mevla da buyurdu ki ne ütrük nefsek ve teal. Bu ne bu yolda nefsi terk edeceksin. Terki dünya, terki ukba, terki terk. Hepsi lazım. Cüneyd-i Bağdadi büyük bir meşayihden, Allah dostlarından da ama sordular Allah sana nasıl muamele etti? Ne kadar keşfim, kerametim varsa hepsi sıfıra indi. O gece kalkıp iki rekat kıldım teheccüdler beni kurtardı diyor. Ya cehaletten geç. Cahil kalmaktan geç. Velhasıl insan olmak için, Mevla'yı bilmek için ona ibadet etmek, emirlerini tutup yasaklarına kaçmak lazım. Allah cümlemize Mevla Teala'nın emrini tutmayı nasip etsin inşallah. Evet. Efendi Hazretlerimiz okuyacağım ayetle alakalı adamın bir tanesinde birisi gelmiş. Demişler ki üç tane dua hakkım var. Dile bize ne dilersen. Demiş ki hanımı pek beğenmemiş. Hanımım çok güzel olsun demiş. Dua etmiş ama dua edince hanım çok güzel olunca kocasını beğenmeye başlamış. Baktı ki evden çıkacak. İkinci dua demiş. Ya Rabbi demiş, çok demiş çirkin et demiş. Çok çirkin olunca da ya Rabbi demiş, eski haline döndür. Üçüncü duayla kaybetti. Efendimiz diyor ki yani böyle bir imkan verirse biz nasıl dua ederiz? Bir, Efendimiz diyor ki birinci isteğim Mevla'nın rızasını kazanmak. Ve ridvanun minallahi ekber. Az buçuk Mevla'nın rızası her şeyden büyüktür, yücedir. Yani Allah hangi işe razıysa onu yapmak nasip etsin inşallah. Tamam mı? Hangi işe razı gelecekse. Sevdiği razı oldu. Birinci şeyim odur. Rabbim rızasını istiyorumdur. Hani üç dua hakkı verildi ya. Yani Efendimiz bana da böyle hak verilse, böyle bir şey olsa birinci Mevla'nın rızasını isterim. İkincisi Resulünün izinde gitmeyi, onun yolunda ittiba etmeyi, tabi olmayı isterim diyor. İki. Üç. Onun yolunda ölmeyi. Mevla'nın yolunda, Resulullah'ın yolunda. Bir gün Efendi Hazretlerimiz de tavsiye istiyorlar Efendi Hazretlerimizden telefonda. Efendi Hazretleri ne buyursunuz? Siz cemaat, ihvanlar dinliyorlar siz böyle telefonda.
Bu dünyaya Mevla Teala'yı bilmeye geldik ve Habibine ittibaya geldik. Bunu dedim, bunu söyledim, bunu söyleyin. Başka bir şey yok diyor. Yok iki şey. Bu dünyaya Mevla Teala'yı bilmek. Büyük iş arkadaşlar. Az bir şey değil ya. Mevla'yı bildin mi? Koydun buraya. Girdin buraya. Mekanda münezzeh olduğu halde. Tamam. İstediğin kadar pejmurda ol. Fakir ol. Gönlün Mevla'yla iş bitti. Tamam. Bu dünyayı Mevla Teala bilmeye geldik. Ve Habibine. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dört bin aşkı sünneti. Onun hayatı, yolu, izi, her şeyiyle onu tabi olmaya geldik. Allah nasip etsin inşallah.
Amin.
Amin. Ders ayetlerimize başlıyoruz. Ezan okunuyor. Kısa geçecek. Çünkü artık yani bu yaz şeyde saat birden sonra fazla uzatmaya gerek yok. Secde yapacağımız için anca yavaş yavaş uzatmıyoruz fazla. sekize sekize gelmemizi gene dikkat edelim arkadaşlar. Bir, bir ay sonra falan şey olacak. Ne onun adı?
Akşama
Akşam namazı kılıp başlayacağız. Ee, yirmi Nisan bundan on beş gün sonra haftaya on üçü yirmi Nisan'da üç aylar Recep-i Şerif inşallah giriyor. Salavat-ı Şerifelerde yirmi üç Nisan yani Regaib Kandili'ne okuma devam ediyorsunuz arkadaşlar. Tamam. Allah bozmasın.
Amin.
Ya, e, hocam diyeceksin ki şimdi yirmi üç Nisan'da yani kandil olduğunda tamam. Yok merak etmeyin. Bizde durmak yok, orada devam var. Ne var? Regaib Kandili'nden sonra sıfırlayacağız orayı, ibreyi. Miraç Kandili'ne kadar devam edeceksiniz. Orada duası yapılacak. Miraç Kandili'nden sonra gene devam edeceğiz. Berat Kandili'ne kadar. Ramazan'da da ara gene okuyor okur. Şey hatim edecek millet Ramazan-ı Şerif'te. İlla hatim etmek lazım. Ramazan-ı Şerif'te bir farz yapmak Ramazan dışında yetmiş farza bedel. Bir sünneti yapmak bir farz gibi. O kadar değerli. O yüzden o Ramazan'a dikkat etmek lazım. Ona göre hazırlık yapmak lazım. Hani muhasebe işte oluyor ya. Hazırlık. Müslüman tatili yok. Tatil ancak kabir. Efendi Hazretlerimize bir gün diyorlar. Çok yorgunuz Efendi Hazretleri. Hasbi Hoca rahmetli. O bir odası vardı böyle. Şu anda cam yapılan yerde. <clears throat> Orada kalırdı. Efendi Hazretleri çok yoruluyorsunuz. Biraz istirahat buyurun. Hasbi Hoca dedi ki Molla Hasbi, benim istirahat yerim İsmailağa Cami, Cami Şerif'in önündeki şey var ya mezarlık. Oraya gösterdi. Ben orada inşallah mezarlığı istirahat edeceğim dedi. Yani. Estaizu billah bismillah. Hafız Efendi buradan okudu. Sure-i Fatır'ı yirmi yedinci ayetten. Evet yirmi yedi otuz. Elem tara, görmedin mi Habibim? Neyi? Ennallah muhakkak Allahu Teala Hazretleri enzele indirdi. Nereden? Mines semai, gökten, semada indirdi. Neyi indirdi Allahu Teala? Maen, suyu indirdi. Allah gökten yere suyu indirdi. Dünyanın bütün güçleri bir araya gelse bir damla damlaya yağdıramazlar. Ya, öyle. O Amerikan dolarları altında hiçbir şey yaramaz. Fe ahrecna, çıkart, biz çıkarttık Allah Teala bihi o yerden semeratin meyveler. Öyle meyveler ki muhtelifen değişik değişik. Elvanı onların renkleri farklı olduğu halde.
Ve minel cibali, dağlarda vardır. Cüdedün, yollar var. Ya dağ yolu. Şimdi her taraf asfalt döküldü de. Ve humurun, tebizun, beyazlık var. Humurun, kırmızılık var. Muhtelifun, değişik değişik yollar var. Çeşitli renkler var. Ve garabi busud, kayalar var. Ziyadesiyle. Kapkara yollar verler var. Allah böyle yaptı bu iş. Tabii bir tanesi medreseye girmiş. Allah cümlemizi ilmi halimizi, hal ilmimizi öğrenecek. otuz iki var. Abdest, namaz, gusül. Bak iki hafta Memnun Hocamın sohbette bir şey söylemede kafası takılıyor. İlmihal okumuyor ki millet. Söyledi bu hadisler Ömer Nasuhi geçiyor. İhtiyaten. Yapın alın diyor. Şeyi, gusül, abdest falan neyse. Geçen günde o damla meselesi var ya abdestten şeyde. Orada da e, şey Nimetül İslam'da abdestin vasıfları bahsinde geçiyor. İnce okumak lazım orayı. Ya. Okumak lazım. Ha, o anda telefonda var ama bak bakmıyor kimse telefona. Bazen bir anda gidiyor işte. Bak şey, teknoloji o kadar teknoloji yere gidiyor. Bir mikrop giriyor içine, bir virüs giriyor, her şey bitiyor. Kapanıyor gidiyor. Ya. Yine aslında okumak. Talebenin bir tanesi medresede Kayseri Efendi anlatıyor. Medrese gibi okurken maksut da kolay da işte millet de zor geliyor. Bir de her tarafta her yerde illaki şey vardır. Psikolojik baskı vardır, ızdırap vardır. Vardır bu. İş yerinde, şirkette, özel sektörde vardır illaki. Bak dikkat et. Böyle olmasın. Ya bir şey olacağı yok. Adam, adam hayal kuruyor. Kafasını yanlış yöne yönlendiriyor. Talebe demiş ki e, kaçmış eve, medreseye zor gelmiş maksut okumak. Kaçmış eve. Anası gene götürmüş onu medreseye. Evladım demiş, hoca sormuş. Niye kaçtın demiş. Hocam demiş, kalen ilahı zor geldi demiş. Kale. Kale aslında kaveleydi. Vav kaçtı. Elif geldi oldu kale. Bu kadar demiş. Bunda bir şey yok demiş yani. Tamam ama zor geliyor işte. Onu ezberleyecek, yapacak. Yani gözüne zor geldi onu yapmak, ezberlemek. Kaidesini, kuralını. Ondan sonra kaçtı. Ama lazım. Herkesin oturup hocadan ders okuması, ilmihal, otuz iki var, abdest, namaz, gusül. Tamam. Kur'an-ı Kerim bilgisi, tecvid, talim bunu öğrenmesi lazım. Herkese farz bu. İlmihal bilgisi. Evet. Burada Efendimiz güzel bir soru soruyor. Rabbimiz bizi Kur'ansız bıraksaydı halimiz ne olurdu Allah korusun. Hani dedi geçen hafta üç özelliği var bu cemaatin. Bir, Allah bizi Müslüman yaptı. Ümmeti Muhammed'den yaptı ve kainatın asrın müceddidi olan Efendi Hazretleri gibi zatı tanıştırdı. En azından gördük, bildik yani. Öyle. Ya Allah nasip etti ya. Şimdi bu insanlar iki sefer pişman olacak. Bir, böyle bir şey gördü, bildi, tanıdı. Daha evvel de niye? Niye bunu tanıyamadık işte. Nasip böyleymiş. Görüyor musun?
Evet. İkinci ayet-i kerime. Ve minen nasi insanlardan vardır ve devabi hayvanlardan vardır. Vel en'ami hayvanlardan ve eti yenen hayvanlardan vardır. Muhtelifun değişik değişik. Hepsinin şeysi var. Bak, e, kurban bahsinde eti yenen yenmeyen hayvanlar bahsi var. İlmi halde. Ve en'ami eti yenen hayvanlar. Ne vardır? Muhtelifun değişik çeşitli. Elvanu renkleri kezerek aynı şekilde innema yahşallâhe min ibadihil ulema ancak Allah'tan kim korkar? Alimler, ulema korkar. Ya şu anda Allah'tan korkan adama bırak o hocayı, alimi, o adama ihtiyacımız var. Allah korkusu olmazsa her şeyi yapar. O Allah korkusu olsaydı o adam savcıyı öldürür müydü? Bak İmam Hatip mezunu abdestli, namazlı, ümresini yapmış gelmiş. O adam niye şehit? Abdestli makamında oturuyor. Şimdi şehit olmak için git Suriye'ye, git şeye, nasıl olacak? Belki şehit olamayacaksın. Belki gazi oldun. O makamında sırf Allah rızası için haksızlık yapmayayım, hakkı icra edeyim, o makamda otururken yanlış olmasın diye öldürüldü. O adam şehit de. İslam'ı tatbik etmek için kimseye yanlışlık olmasın, haksızlık yapılmasın, kayırmasın. İşte insan en büyük şey dost düşmanı adaletli olması. Kim olursa olsun. Hakkı söylemesi, hakkı tebliğ etmesi. Şu anda kalmadı ha. Ya bu adam bizden kenara çek. Yanlış bu arkadaşlar. Bunu ahirette bir cezasını görürüz. Kim olursa olsun. Ee, kıyamet alametlerindendir. Emanetin zayi edilmesi, kalkması, kaldırılması. Şu anda adam emanet değil, o makama layık değil ki, liyakatı yok ki, riyaseti yok hani, o koma ehil değil. Ya olsun bizden olsun. Yanlış işte. Allah o yüzden tokadı vurdu millete. Bu olmasın. Eğer o adam makama layıksa bu, buyursun abi orada otursun fark etmez yani, ama değilse koyma onu oraya. Allah'tan en çok kim korkar? Allah şey ulema, alimler. Allah hepimize alim olmayı nasip etsin. Kul hel yesteviyellezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Habibim de ki bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Olmaz. İlla bileceğiz ve bildiğimiz amel edeceğiz. Ne bir kadar biliyorsak. Müftü, hoca, vaiz olmayacağız ama en azından ilmi halimiz bilelim. Bak Ömer Nasuhi Ömer Nasuhi Hazretleri'nde ilmi hal Efendi Hazretlerimiz illa mutlaka okuyun diyor. Okusun diyor. Çok acı fetvalar içinde. İnnellezine muhakkak o kimseler ki yetlûne okurlar. Neyi? Kitab Allah. Allah'ın Teala'nın kitabı okunacak ve amel edilecek. Ve akamus sala namazı dosdoğru kılarlar. Kâme ayağa kalktı. Ekame tam dimdik bıraktı bu işi.
Ekamus namazı kılarlar ve enfeku infak ederler. Neden? Mimma razaknahum onlara, onlara rızık olarak verirler. Ne geldi rızık? Onu dağıtır, infak ederler. Cömertlik dağıttıkça Allah verir. Kısarsın Allah daha fazla belasını verir. Kısmayacaksın, açacak olacaksın. Ve enfeku infak ederler. İnfakta bulunur. Yardım, hayır, cömertlik. Mimma razaknahum onlara verilenden ne varsa. Sirran gizli ve alaniyeten aşikar bir şekilde. Yercûne umut ederler neyi? Ticareten lentebur. Öyle bir kazanç ki zarara uğramayacak şekilde. Çok kazanç. Liyeffehum ucurum. Allah-u Teala onlara mükafatın ecrini verecek. Tamamen verir. Ucurum ecirleri mükafat çok verecek. Ecir çok var. Ve yezidehum. Bu ecir bire on, bire yüz, bire yedi yüz artık bir gayri hesap. Ne kadar senin niyetin halis. Hangi niyetle veriyorsan. Tamam. En az bire on, bire yüz, bire yedi yüz. Bir gayri hesap da var. Sınırsız artık. Sınır yok orada. Ve yezidehum min fadli. Allah-u Teala fazlından da verir. Fazlı kereminden. Bazen imtihan eder. Her zaman aynı olmaz. Mühim olan devamlı hayırda bulun. Cömertlikte bulun. Yapacağın vazifeyi bil. Yani ben dinim için, talebeler için, medrese için, hizmet için, cemaat için, kapı için ne yapabilirim? Nasıl görev aktivite kendime getirebilirim? Hani güncelliyorsun ya, paylaşıyorsun, bu olacak. Tamam. Min fazlı fazlı kereminden innehu muhakkak Allah-u Teala nedir? Gafur, ziyadesini affeden, eşşekür, şekürün ziyadesiyle azamaya karşı çok mükafat verir Allah-u Teala. Ya. Azamele çok şey. Şu anda öyle ha. İslam'ın garip kaldığı zamanda. Müslümanlar şaşa oluyor ama garip gene. İslam garip. Bak, geçen hafta söyledim, bir daha söylüyorum. Bu kur, e, anayasa değişikliği isteniyor. Yapalım. Adını WhatsApp, adını tweet bir şey edin de herkes Kur'an anayasası istesin. Onu istemeyince çünkü kendine bakacaksın. Ben Kur'an'a göre yaşıyor muyum? Yaşamıyorum. Olsun. Herkesin İslam'a göre bir esas duruşu olsun. İslam'a göre olsun. Her taraf sakallı olsun. Zarar etmez de ne olacak sanki? Zaten merak etme. Gavurlar bu işi yapıyor. Lan diyor, bu gençler diyor, son zamanda bir denk geldim böyle. Bu dedim niye böyle? Şimdi sakalın burası kısa, az, az sakal, şurası uzun. Böyle bir sakal yok ki. Her taraf aynı olacak. Tamam. Saç modeli değişik oldu. Niye? Adamlar öyle. Mafya bile acayip bak hareketlere falan böyle. Bir adamla yola gittik biz. <laughs> Allah selamet versin. Güya eskort yapılıyor bana. Bir yere şimdi söyleyeyim ismimizi, gittiğimiz yere. Takım elbise giydi işte memur olduğundan dolayı. Silah falan yok. Kemeriyle, kayışıyla ayakkabısı aynı. Saat kordonu da aynı. Modaymış yani. Üçü beraber olacak. Saat, ayakkabı, kor, kemer, kayış aynıymış. Sonra bu saat kaç dedim. Hocam dedi racon bozulmasın diye saat taktım ama zaten saat çalışmıyor dedi. Yani sırf görüntü olsun diye. Başka bir şey değil.
Bak onu düşünüyorsun görüntü yapmak için. Resulullah'ın sünneti yaptı. Sarık sardı. Bir cübbe giy yanına. Yani elinde taşı taşı bunu. Bak bugün baharın yine ilk haftası, Nisan'ın ilk haftası. Bahar geldi mi? Çiçek gibi açılmaya başladı. Her taraf küfür kokuyor. Her taraf günah, zina kokuyor arkadaşlar. Şu anda kış iyiydi ki gözümüzü haramda koruyorduk. Şimdi açılınca millet hanımlar aynı şekilde örtünmesi. Eğer vallahi hanımı çarşaflıysa teşekkür etsin ona. Niye? Bu devirde az bir şey değil hanımı çarşaf giyen ya. Az bir şey görmüyor musun bu işi siz? Niye? Çarşaf Musa Aleyhisselam'ın elindeki asa gibidir. Efendimiz diyor ki kim hanımı çarşaflıysa onun imanı kavidir diyor, kuvvetlidir diyor da. Elhamdülillah. Bunu niye giyiyor? Resulullah'ın hanımları çarşaf giydi. Bizim de aynı şekilde giymemiz lazım. Ben Fatıma anneme benzeyeceğim. Hatice annemize benzeyeceğim. Ayşe annemize benzeyeceğim. Kendisi bir ekol alması lazım. Çocuklar soruyorsun ne olacaksın? Polis olacağım, belinde silahı var. Doktor olacağım, hayat kurtaracağım. Lan bir de hoca ol da hoca ol. Ya da Fatih Sultan Muhammed gibi han bir han ol da, adam ol da. Ne olmaz mı o? Neden? O zat daha küçükken sordu. İkinci Murat Han babası Hacı Bayram Veli Hazretleri'ne, Hacı, Hacı Bayram Veli Hazretleri ziyarete gitmişti yani, akıllı şikayet olmuştu. Benim kaç sene, çok büyük herkesin adına ben şu adamın adamıyım. Şöyle konuşuyorlar. Saraya gitti. Ben Hacı Bayram adamıyım de vergi vermeyecek. Olmaz sordular, çağırdılar. Hatta biliyor ona hal olmuş. Malum olmuş. Görev nöbetçiler bekliyor. Buyurun evladım bana şey takın diyor. Ki ellerimi bağlayın öyle gideyim. Olmaz efendim diyor. O kadar şu gidiyor saraya. Soruyor. Ne olacak? Bu İstanbul'un fethi bize nasip olacak mı? Evla şey Sultanım padişahım devlettir. Şu beşikte o şey ufak çocuğa bizim aksakallı köseye Akşemseddin olacak diyor bu işte. Ta o zamanı söylüyor. Fatih Sultan o zaman iki, ikinci, ikinci Mehmet işte duyuyor ki İstanbul fethi var meselesi. O günden itibaren hazırlık yapmaya başlıyor. Hazırlık yapıyor. Yastığın üzerine çiziyor İstanbul'un haritası nasıl girerim, nasıl yapar, nasıl ederim diye. yedi sene onun üzerine çalışmış. yedi sene. Ya ne oldu? Çağ açıp çağ kapattı. Fatih ismini verdiler. Az bir şey mi arkadaşlar? Ya elhamdülillah. Öyle dedelerimiz vardı, öyle sultanlarımız vardı. Biz onlarla iftihar ediyoruz arkadaşlar. Tamam? Başka bir şey değil. İlla tarih okuyalım. Tarih okumaya mecburuz. Tamam. Şimdi bitirdik. Bitti değil mi? Kapat. Ee, şey namazı kılacağız. Namazı kılıyoruz. Peşin